Bugün 15 Kasım 2025. Sabah erkenden kalkıp Yıldız Parkı'na geldim. Bu sefer geçen seneye kıyasla hava çok güzel. Etraf sessiz, sakin, pek insan yok. Son 2 yıldır doğum günlerimi tek başıma geçiriyorum. Bu 3. yıl olacak. İlk yıl Cemil Topuzlu Parkı'na, ikinci yılda Ihlamur Kasrı'na gitmiştim. Kendimi sürekli dizideki Skips gibi hissediyorum birazcık. <laughs> Doğum günü bence kendinle vakit geçirmek için güzel bir bahane. Sonuçta insan tek başına doğuyor. Aslında sırf bu sebepten kendin için yaşaman gerekiyor. Doğum günü kutlamayı sevmiyorum ben bu yüzden. Çünkü bana kalırsa her günü doğum günü gibi geçirmen gerekiyor. Yani kendin için yaşayarak. Ben çok uzun bir zaman çevremin memnuniyetini kendiminkinden önce tutan biriydim. Ama artık çok şükür anladım ki herkesten önce kendini sevmen gerekiyor. Zevklerine ve düşüncelerine sadık kalman gerekiyor. Pişmanlıklar hakkında nasıl düşünüyorsun? Bazı insanlar bir şeyi pişmanlık olarak nitelendirmekten bile çekiniyorlar. Ben diyorum ki bırak pişman ol, üzül, sürün hatta. Sonra daha memnun yaşamak için ders çıkar ondan. Ben de çok pişmandım açıkçası. Hayatımın son 5 yılını çok daha kendime sadık değerlendirebilirdim. Bir yıl YKS'ye hazırlık, 4 yıl mühendislik. 24 yaşındayım ama 19 gibi hissediyorum. Aradaki 5 yıldan neredeyse hiçbir şey anlamadım. Hayatım boyunca sanatsal yönü daha kuvvetli olan bir insan olarak geldiğim noktadan memnun değilim. Çok daha iyisi olabilirdim. Sürüklendim birçoğumuz gibi açıkçası. Fen lisesine gittikten sonra daracık kalan vizyonumla mühendislik dışında bir şey düşünmedim bile. Çevremin memnuniyeti ve kaygılar. Beni huzurumdan alıkoyan iki şeyden çok sıkıldım geçtiğimiz bir yılda. Bunlardan ders çıkartıp mühendisliği rafa kaldırdım. Şimdi sevdiğim şeyleri yaparak yolumu bulmaya çalışıyorum. Kaygılarım geçti mi? Hayır. Hatta belki daha kaygılıyım. Çünkü düzenli bir gelirim yok şu anda. Kendi işlerimi yapmaya çalışıyorum. Ama en azından birçoğu gibi hayatımdan nefret etmiyorum. Hatta aksine çok mutluyum. Heyecanla gidiyorum her gün ofise. Yani pişman oldum ama sonra öğrendim. Yaşadıkça farklı konularda, mesela insan ilişkilerinde pişmanlıklarım olmaya devam edecek. Ve bence bu güzel bir şey. Bırak pişman ol, üzül, sürün, sonra kalk devam et. Bu arada Kasım'da doğduğum için çok mutluyum. Sonbahar bence en güzel mevsim. Ne çok soğuk ne de sıcak.
Ağaçlar kırmızı ve sarıya dönüşüyor. Palto giymek için de en güzel mevsim. Sadece bu bile yeterli bir sebep hatta bence. Palto çok güzel bir icat. Toplum olarak lütfen daha çok giyelim.